Sevgili seyirciler, Koçarlı'nın Halilbeyli köyünde hanımları tanıyacağız ama maalesef işimiz çok zor. Yani hanımları toplamak için, bir yerde toplamak için bayağı çaba sarf ettik ama muhtarımızın hanımının evinde burada birkaç hanımla birlikteyiz. Ee, ama e, yine de sohbetlerimiz sırasında Halilbeyli köyünün hanımları yaşantısı hakkında az çok bilgi sahibi olabileceğiz. Çünkü buradaki hanımlarımız da e, sayının çok olması önemli değil. Önemli olan sohbet e, konusunun güzel olması. Köyleri hakkında ya da köyün yiyecekleri, içecekleri hakkında bakalım ne kadar bilgi verebilecekler bize. Onları tanıyacağız, köyümüzü tanıyacağız. Köyün bir başka boyutundan sizlere sesleneceğiz. Ve e, muhtarımızın evindeyiz şu anda. Bir e, bebek var, dokuz aylıkmış. Adını Durmuş koymuşlar. Bakın, bu çocuğun adını Durmuş koyulur mu? Hiç durmuyor geldiğinden beri. Ha? Durmuyor ama hiç. Neden Durmuş koydunuz adını?
Kayınvalidemin babası kendisi istedi kayınvalidem.
Ha, öyle. Büyük babaların adıydı. Ama çok hareketli.
Öyle mi? <laughs>
Senin adın ne?
Zeynep. Zeynep Güngör. Ben Koçarlı'da oturuyorum.
Koçar'da mı oturuyorsun sen? Buraya annenin yanına geldin. Yardım ediyor musun geldiğin zaman annene?
Herhalde <laughs> yapıyorum, yapıyoruz.
Yardım için geldi zaten.
Torunu da seviyorlar. Değil mi?
Haliyle <laughs> torun sevmez mi?
Koçarlı'da eşin ne iş yapıyor?
Eşim çiftçi, işte kendi tarlalarımızı sürüyoruz.
Kaç yaşında evlendin Zeynep?
on yedi.
on yedi yaşında, çok erken evlendin. Peki e, şu anda kendi evinin bütün işlerini kendin yapabiliyor musun?
Hayır, zaten kayınvalidemle birlikte birlikte oturuyoruz.
Beraber oturuyorsun. Yemekleri kayınvalide mi yapıyor? Sen ne zaman yapmaya başlayacaksın?
Kayınvalidem. Eh, bilmiyorum artık. <laughs> Öğrenince.
Öğrenince. Daha öğrenmedin.
Öğrenmek daha. Değil mi oğlum?
Mahinur Eroğlu.
Mahinur Hanım, nedir bu Halilbeyli köyünün hanımları gelmediler? Çağırdık çağırdık. Diğer köylerimizde Ramazan'da bütün telaşenin arasında hanımlar koştura koştura geliyordu. Halilbeyli köyünün hanımları çekingen mi?
Çekingen herhalde.
Çocuklar da pek çekingen. Ha, nereden geliyor bu?
Bilmiyorum ki. Utangeç.
Utange- <laughs> Böyle sohbet ediyoruz değil mi? Bunda çekinecek bir şey yok.
Gelmediği zaman niçin gelmiyor televizyon diyorlar. Geldiği zaman gelmiyorlar.
Geldiği zaman da konuşamıyorlar değil mi?
Utanıyorlar.
Utandılar. Evet, e, ondan sonra seyrederken pişman olacaklar.
Zeytini gidiyorlar ondan. Zeytini gidiyorlar ondan gelmiyorlar.
Ama şimdi burada olanlar da var.
Şimdi işleri var. Ondan gelmiyorlar.
Televizyonda görüyorlar.
Bizim köye muhtar getirsin gelsin diyorlar. Geldiği zaman da böyle gelmiyorlar.
Evet. E, artık şanslarını kaçırdılar, değil mi? Seyredecekler onlar.
Tabii seyretsinler. Biz konuşalım, onlar seyretsin.
E, <laughs> Peki e, burada hanımların yaşantısı nasıl geçiyor?
İyi çiftçilik. Zeytine gidiyorlar. Ev işi. Ne yapsın? Rezil zebil oluyorlar işte.
Neden rezil olsunlar?
<laughs> İşi gidiyorlar. <laughs>
Peki seçimler yaklaşıyor. Beylerinizin e, dediğin yere mi oy veriyorsunuz yoksa siz kendi bildiğiniz yere mi oy veriyorsunuz?
Vallahi herkes kendi bildiğini verir.
Beyleriniz size
Beylerle beraber.
beylerle beraber mi? İtiraf edin bir hanımlar. <laughs> Yani beyiniz nereye atarsa siz de oraya mı atarsınız?
Tabii.
Peki bu yani insanın gayet normal ailede aynı görüşü olması da.
Sorulmaz. Hiç sorulmaz. İstediğimiz yere atarız.
Sahi mi?
İstedi...
Gerçekten.
Hakikat herkes kendi istediği yere. Ben geldi gelir benim bey istediği yere, ben kendi istediğim yere atarım.
Hiç e, birbirinize bu konuda baskıya uygulamaz.
Konumuzdan bir ilgimiz yok. Herkes istediği yere.
Bu çok güzel çünkü e, herkesin oyu kendine, kendi görüşüne. Eğer e, sadece erkeklere hak olsaydı onlar iki tane oy verirdi, siz hiç oy veremezdiniz. Madem o sizin oyunuz, o zaman siz düşüneceksiniz, siz kafa yoracaksınız. Sizin için yararlı olan kimse onu siz tercih edeceksiniz.
Herkes istediği yere atar. Ne oldu?
Adınız?
Munis Urgancıoğlu.
Munis.
Munis, Munise Urgancıoğlu.
Munise. Ne kadar değişik adınız var. <laughs> Munis anlamında yani.
Hayır, Munise Urgancıoğlu.
Hayır, Munise de yani Munis'ten gelmiş herhalde. Munis böyle ne denir e, yumuşak, e, asi olmayan. Öyle misiniz?
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Beyinize soralım. <laughs> Beyiniz ne iş yapıyor?
Çiftçi.
Siz işleri bitirmişsiniz. Munise Hanım'la biraz önce görüştük. Biz e, pamuğu da topladık, zeytini de topladık, Ramazan falan demedik, çalıştık dedi, değil mi?
Çalıştık, bitirdik. Bundan sonra evdeyiz. Kendi işimiz bakacağız, evimizin işi.
Peki e, bu sene pamuk e, tarlada çok uzun süre kaldı. İşte alımda güçlükler oldu. Hep gittiğim köylerde özellikle pamuk üreticileri böyle yakındılar. Siz e, neler çektiniz?
Gittik, topladık. İnsan bulduysak götürdük, bulmadıysak kendimiz yaptık. Yaptık, bitirdik.
Peki zarar edecek mi pamuk işçisi bu sene? Yani siz öyle edecek misiniz?
Çok zarar, çok zarar yaptık. Çok zarar yaptık. Pamuktan bir şey öğrenmedik.
Evet. Pamuktan zarar gördük.
Zarar yaptık.
Zeytin?
Zeytinden iyiyiz işte.
Zeytinyağı olarak mı değerlendirdiniz?
Yediğimiz, yiyeceğimiz kadar koyduk. Zeytin sattık, yağ sattık. Yeter, kendi halimizdeyiz.
Kendi haliniz. Zeytinyağını e, kendinize de ayırıyorsunuz aynı zamanda yemelik.
Yiyeceğim, yiyeceğimiz kadar koyduk. İsteyenlere, köylülere verdik.
İyi durumumuz diyorsunuz.
İyi, kendi halimizde iyi.
Yeterli. E, Allah bereket versin.
Allah bereket versin.
E, hanımlar yavaş yavaş gelmeye başladı sevgili seyirciler. Rö- röportajlarımız bekliyoruz bekliyoruz gelmiyorlar. Nerelerde kaldı bu hanımlar dedik.
Duyamıyorum.
İş zamanı.
Pamuk.
İşte gördüğünüz gibi üretken köylülerimiz e, gündüz demiyor gece demiyor böyle çalışıyorlar. İki hanımımız daha geldi, bakalım şimdi onları tanıyalım. Pamuk'tan mı geldiniz? Adınız?
Ayser Bedeloğlu.
Aysel Hanım. Nereden geldiniz nefes nefese böyle?
<laughs> Evden geldik.
Evden.
Evden geldik. Pamuk titiyorduk.
Pamuk tiftiyordunuz. Ha.
Benim beyim git bak yapıyor dedi. <laughs>
<laughs> Beyiniz kim?
Adnan Bedeloğlu.
Beyinizle görüştük mü acaba? Şimdi isimleri hatırlayamıyorum ben. Herhalde görüşmüşüzdür. Peki e, sizin pamuk hala tiftiyorsunuz. Ne kadar daha sürecek?
Titiyoruz daha dört dönüm daha taldı var. Birinci kat.
Dört dönüm daha. Oo, işiniz çok.
İşimiz çok.
Gece gündüz.
Gece gündüz titiyoruz, pamuk gidiyoruz. Zeytin, zeytinler duruyor daha.
Peki. Peki pamuk tiftemenin dışında ne işlerle meşgul oluyorsunuz?
Biz çiftçiyiz. Pamuk ekiyoruz, işte diziyoruz. Zeytinlerimiz var, pamuklarımız var. Daha pamuğu bitirmedik. İlk az, ilk pamuk amal bulmadık. Şimdi bulduk onu pahalı elliyorlar. Elletmiyoruz işte otaktan fazla. Elimizde para kalmayacak diye kendimiz elliyoruz.
Kendiniz yapıyorsunuz. Peki ne yemek pişirir Halil Bey'in hanımları? Ünlü bir yemeğiniz var mı böyle?
Eyvah.
Ne var?
He?
Tabii yuvarlama keş.
Yuvarlama keşkek olur.
Aydın'ın geleneksel yemekleri değil mi? Başka özel bir yemeğiniz yok mu?
Yaprak sarması var, özel yemek. Yaprak sarması. Baş böreği.
Paşa böreği yaparsınız.
Saç böreği deriz. Saç böreği, paş böreği, sarma. İşte onları.
Hamarat mıdır hanımlar?
Tabii. Fırın evi ederiz.
Ne yaparsınız?
Fırında. Fırında. Kuru, hani pazar yemeği onu.
Ha, fırında.
Fırın yemeği işte. Fırın demek.
Bayramda yaptınız mı siz de?
Yaptık, bayram ettik.
Donduran köyün hanımları da hazırlamışlardı. Bütün köylerde hanımlar aynı hazırlıkları hemen hemen yapıyorlar sevgili seyirciler.
Bayram yemeği
Susamlı ve yumurtalı güzel.
güzel olur. Bayram yemeği daha özel olur tabii. Susam.
Daha mı özel? Bayramda mı susam koyarsınız illa ki?
Bayramda özel ederiz. Bayram yemeği de daha özel olur tabii. Susamlı.
Özenirsiniz daha mı?
Güldane Güler.
Güldane Hanım evli misiniz?
Evliyiz.
Kaç çocuk var?
Üç. İki kız bir oğlan.
Kız bir oğlan. Siz pamukla meşgul oldunuz mu?
Tabii çiftçiyiz. Hmm. Beyim tarım çalışıyor.
Siz de pamuk sıkıntısı çektiniz. Tarlada hala pamuğunuz var mı sizin de?
Tarlada darı var. on beş dönüm.
Darı var.
Zeytin var. İşler yoğun.
İşler yoğun, bitmedi.
Bitmedi.
Munise Hanım'ınki gibi sizinkiler bitmedi. Munise Hanım bitirmiş işleri. O.
Biz bitirdik, o kıvrak çıktı.
O kıvrak.
Tabii bizim
O kıvrak çıktı, biz bitirmedik.
amalim
O diyor ki ben Ramazan demedim, ya, yaz demedim, kış demedim.
Biz de çalıştık.
Çalıştım diyor, eğlendim demiyor.
Biz çalıştık.
bizim de amaller pamuğu bitirdi ya, darı kaldı.
Darı kaldı. Darıyla da geçiniyorsunuz siz yani mısır. Peki,
Su Menderes'leştiği için tarlalar su altında kaldı. Onun için dar ektik.
ha, onun için darı ektiniz. Peki darı niye kaldı?
Yaşlıkta.
O da yaşlıktan kaldı. Peki darı iyi para ediyor mu?
Vallahi etmiyor fazla, zarardayız. Zarardayız tabii.
Bu kadar etmiyor değil mi? Sizin özel yemeğiniz var mı?
Tabii bilmiyorum hangi yemek.
Börek falan yapıyor musunuz?
Yaparız.
Taş böreği ediyoruz.
Saç böreği poş.
Genellikle her çeşit börek yaparız.
Bu akşam ne yemek yaptınız?
Bu akşam sarma yaptık.
Adınız? Teyze adın ne?
İsmini soruyor teyze.
Adın ne adın?
İsmini soruyor, ismine. İsmin ne? İsmini soruyor.
Hiç mi duymuyor teyze?
Hatice Mutlu var.
Hatice teyze beni duymuyor musun? Hiç.
Duymuyorum da.
Aa, yazıktı. <laughs> Panik oldu. <laughs>
Sen dur diyor, beni çek diyor.
Hatice teyze panik oldu.
Fotoğrafları bak.
Fotoğrafını alıyoruz.
İyi başım gelene. İşte ben oturamam. Gel bana.
Sultan Güler.
Sultan Hanım, e, hanımları buraya zor topladık. Neden böyle? Çok mu meşgul köyünüzün hanımları yoksa çekingen mi?
İşçiyiz. Çalışıyoruz. Başka ne olacak? İnakeye kaldı. Çekimi. Çekimi tabii.
Öbür köylerden arka olması bir anlam ifade mi ediyor?
Etmez.
Ha, önce mi çekmemiz gerekiyordu Halil Bey'i? Öyle. Daha önce çekmemiz gerekiyor. Neden?
Yakın, yakın içi.
Bizim yakın uzak ayrımı yok. En uzak köyde bizim köyümüz, en yakın köyde. O zaman hep Aydın'ın köylerine gidelim.
İyi.
Olur mu öyle değil mi Sultan Hanım?
<laughs> Dedi.
Uzakta otursanız o zaman uzak köylerde bakın. Eğri Kavaklar'da yaşayanlar var, Malgaç Mustafa'da yaşayanlar var. O köylerimizde otursanız o zaman farklı düşünürsünüz değil mi?
Tabii uzak olsun ama şey olur, düşünürsün tabii.
Bütün köylerimiz aynı bizim için.
Yani aynı gülüm. Çalışacağız her tarafı işte.
Demet ablan da gelsin.
Çalışmadan yok.
Kaç çocuk var Sultan Hanım?
Dört.
Neler yaparsınız?
Çap işi. Başka ne yapacağız?
Bitti mi sizin işler?
Bitmedi.
Biteceğim var işim.
Munise Hanım'ın bitti.
<laughs> Bu ne de? <laughs> O bu nasıl oturur gari? İşim var, işim var gülüm onun oturacak gari bundan sonra.
E nasıl o bitirdi, siz bitiremediniz?
Ben de oturacağım bundan sonra gari, tamam. Bir kız kaldı. Ondan sonra oturuyoruz.
Öyle mi?
Onu gelin ettik mi yok baş bir işimiz.
Hayır, tarlada pamuk falan yok mu?
Yok gülüm, elledik. Kuzana elledik.
Hmm. Ne zaman ellediniz?
Bu hafta bitirdik.
Bitirdik. Elledik mi diyorsunuz onu?
Ha.
Yani topladık elle.
Çekirdeğiyle beraber topladık ana ne diyoruz?
<laughs> Her şeyi söylüyoruz. Neyse bitti ya. Değil mi? Şükür diyorsunuz. Peki sizin yaptığınız güzel bir hamur işi yemek var mı? Börek falan.
E, biz böreği çok ederiz.
Sultan Hanım.
Böreksiz durma.
Onun için hanımlar böyle azıcık toplu burada ha?
Biz her haftada olacak börek. Bir hafta etmedim börek. Gece böreği ettim koydum.
Bayramlık baklavalar yapıldı mı?
Ettik ettik gülüm, hepsinden ettik.
Fırında mı pişirdiniz?
Fırın var.
Köyün fırını var mı öyle dışarılarda?
Kendimiz, kendi evimde var ya, fırınım var.
Başka neler yaptınız bayramda?
Şambaklı yaptık. Kalbuğu bas.
Şambakla ne? Şampak.
Ha.
O nasıl oluyor?
Bayağı yaptık tatlı.
Şambaba tatlısı.
Ha.
Bakın neler neler.
Başka
Paşa böreği de yaptınız mı?
e, onlar meşhur bu köyde başını yiyince <laughs> sarıyor her şey.
Saray tatlısı nasıl oluyor?
Un tatlısı ya.
Unlu tatlı. Tatlı çok burada sevgili seyirciler. Hanımlar tatlı yiyip tatlı konuşuyorlar. Değil mi? Ve bu tarafa geçelim bakalım. Hem sobanın yanında ısınalım hem de kimi tanıyoruz bakalım.
Hatice Semek.
Hatice Hanım, böyle siz de geçten geçten geldiniz. Tarladan mı geldiniz?
Tarlada cenaze evinden geldim Koçarlı'dan.
Ha, biz de duyduk bir hanım vefat etmiş galiba. Nedir bu fıtık ameliyatı olmuş hanım? Peki neden?
Kalp krizi.
Kalp... Allah.
Krizinden gitmiş.
Allah Allah. Fıtık ameliyatı geçirmişmiş sonra...
Oradan ablamız oluyor. Sonra vefat etmiş sabaha karşı.
Neyse başınız sağ olsun. E, nasıl geçiyor günleriniz?
İşte ovudan dağa, dağdan ovuydu yani kesimi.
Ovadan da dağdan mı?
Çiftçiyiz. İşte pamuktan yüzümüz gülmedi. Dar ektik. Gülden ablan dediği gibi. Darıdan fazla yüzümüz gülmedi. Darlarımızı aldık, zeytinlerimizi sıktık, işte yağımızı kattık.
Darıdan.
Onu, onunla meşgul oluyoruz.
Onunla meşgul. <laughs> Bu arada ben sobadan yanacağım diye bu tarafa bu tarafa geldim. Ee, heyecanlandın mı?
Biraz öyle oldu. <laughs>
Heyecanlanacak bir şey yok. Sadece sohbet ediyoruz. İsmail de orada bizi çekiyor işte öyle.
Her gün tanıyoruz diye I T V'de.
Her gün tanıyorsunuz. Biraz önce Munise Hanım diyor ki aynı sesin de benziyor. <laughs> Sen de benzettin peki?
Kime?
Beni.
<laughs> Benzetti.
Sahtesini göndermiyoruz, kendisini gönderiyoruz. Peki çocuk var mı?
Var. Bir, iki tane.
Kaç tane?
Biri oğlan, biri kız.
Allah bağışlasın. Yaşları kaç?
Biri yedi, biri beş.
yedi, bir, beş. Çok güzel. Yaşantıdan memnun musun?
Memnunum.
Halilbeyli köyünde. Başka yerden gelin gelmedin değil mi?
Yok. Köyün içinden.
Köyün içinden yine köyün için.
Yine köyün içine kaldım.
Aydın'a gider misin ara sıra?
Aydın'da akrabalarımız var, gidiyoruz. Ev almak düşünüyoruz işte. Gidebilirseniz gideceğiz ileride.
Aydın'a yerleşmeyi düşünüyoruz. İnşallah olur gelecekte. Ama birilerinin de Halilbeyli köyünde yaşaması gerek.
Pamuklarımız, oğullarımız durumları var ise <laughs> elimizden geleni yapacağız.
Peki sonra herkes göç ederse Halilbeyli köyünde kim yaşayacak? Birileri olur mu diyorsunuz?
<laughs> Bilmiyorum gari orasını.
Evet sevgili seyirciler, Halilbeyli köyünün hanımlarını tanıtmaya çalıştık. Onlar için güzel bir türkü geliyor. Türküden sonra da kısa bir reklam arası ve stüdyomuzda yarışmamız devam ediyor. Sakın bizden ayrılmayın.
Ben Şarkışla'nın Sivri Alan Köyü'nde bin sekiz yüz doksan dörtte dünyaya gelmişim. Dünyaya gelişim de herkes gibi değil. Annem rahmetli koyun sağmadan gelirken yol üzerinde dünyaya getirmiş beni. Yedi yaşıma kadar ben de herkes gibi koştum, seyrettim, güldüm, oynadım. Yedi yaşımda iki çiçekten iki gözlerimi kaybettim. Ondan sonra dokuz on yaşımda bu saza başladım. De devam edip gidiyorum. Beyhude dolandım ey yar, boşa yar oldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzellere yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü isteğimi yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.
Koyun verdi, kuzu kuzu verdi, süt verdi, verdi, süt verdi. Yemek verdi, ekmek verdi, et verdi. Kazma ile dövme dövme ince gıt verdi. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Karnını yardım kazma kazmayla beline yine yar beline. Yüzü yırttım tırnağıyla eline. Yine beni karşı karşıladı gülünen. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Havaya bakarsam yar hava alırım, hava alırım. Toprağa bakarsayım dua alırım. Topraktan ayrılsam eğer nerede kalırım? Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır.